Yeterince sebep var seni sevmeye canım. Aldığım her nefeste can oluyorsun bana. Nazarımda sultansın, otağında ben hanım. Damar ilik dolaşan kan oluyorsun bana. Sükût benden ıraktır, lal olmamı isteme. Leyli yardan beklenmez, Mecnun'una küs deme. Dağ gülümü bulmuşsam maşuğuna sus deme. Pusulama mihmandar, yön oluyorsun bana. Yalın duygularımın tasvirini çizen sen, alp ruhumu dağ yapıp zirvesinde gezen sen, alev alev eritip yüreğinde süzen sen, karanlığı katledip tan oluyorsun bana. Yedi renksin arşımda asumanı gezdiren, yıldızlarca cezbedip sevdiğini sezdiren, baştan sona kördüğüm, sırlarımı çözdüren, en soylu kavgalarda yan oluyorsun bana. Şehla bakan gözlerin gecemizi tanlatır. Kalem eder kelamı, hece hece anlatır. Merhem olup hicrana, kasaveti sonlatır. Hem bugünüm hem de dün oluyorsun bana. Hem bugünüm hem de dün oluyorsun bana.